Özenti bir tiptim. Özellikle de dış görünüşümden memnun olmadığımdan dolayı devamlı tarzımda bir değişiklik yapmak istiyordum. O yüzden ben de çevreme bir göz gezdirdim. O dönemler popüler olan bir saç stili vardı. Babamın tabiriyle horoz ibiğine benzeyen bir saçtı. Ama arkadaş herkes o saçı yapıyordu. Bizim de ailede kuraldır. Saç uzarsa subay tıraşı kestirilir. Tabi atarlı dönemlerimdeyim. Ailemi aldım karşıma. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan bağırıyorum. Bardak niye burada ya? Saçma sapan işler yapıyorsunuz. Oğlum kalk hadi. Ne diyeceksen efendi gibi de. Konuyu açtıktan sonra bayağı bir dalga geçtiler benimle. Ama öyle böyle direttim ve saçımı uzatmaya başladım. Tabi ergen fikri için bu yeterli değildi. Baştan aşağı tarzımı yenilemeliydim. Gittim mahalledeki apaç abilerimi gözlemledim. Baktım hepsinin sol kulağı delik. Oo dedim, çok havalı. Oğlum uyan. Elimin ayarı biraz kaçtı herhalde. Gittim bir milyoncudan takma küpe aldım. Tarzımı yavaş yavaş inşa ediyordum ama kendimi hala eksik hissediyordum. Yine gittim mahalledeki abileri inceledim. Ben de birkaç şeyin daha eksik olduğunu anladım. Sırayla şöyle. Converse, dar pantolon, dövme. Ha, neyse hallederiz hallederiz. Diyerek ilk iş dolabımdaki bütün pantolonları alıp mahallemizdeki terziye gittim. Pantolonları yaptırdım. Param olmadığı için de gittim babamın adına veresiye yazdırdım. Üstüne aybaşı ağlaya zırlaya Converse aldırdım. Her pazar akşamı babam haftalık harçlığımı verirdi bana. Ben de bu avantajımı kullanarak her gün gidip iki üç paket cips almaya karar verdim. Hani içinden dövme çıkan cipsler var ya, onlardan alırdım, bir hafta boyunca okulda cipsle beslenirdim. Dövmeleri de kenara koyardım. Genelde pek iyi dövmeler çıkmadığı için neredeyse bir ay boyunca cips almaya devam ettim. Sonra istediğim tarzda dövmeleri topladım. Dedim bu iş tamam. Hemen duşa girdim çıktım. Saçımı yaptım. Takma küpemi taktım. Dar pantolon, dar tişörtümü giydim. Dövmelerimi yapıştırdım. Bizimkilere göstereceğim hani nasıl olmuşum diye. İşte onlardan övgü aldıktan sonra mutfağa doğru gittim. Bizimkiler yemek yiyordu. Aniden çıktım karşılarına, dedim nasıl olmuşum? Babam ağzındaki suyu tutamadı ve yüzüme püskürttü. Gülmeye başladı. Annem de bu kim lan dermiş gibi bakıyordu. Yarım saat nefessiz dalga geçti babam benimle. Koca adam yerlere yattı. Anneme de inme inmişti herhalde. Öyle tip tip bakıp durdu. Tabii benim moral yerlerde. Yine bir iki atar yaptım, çıktım, arkadaşlarımla buluştum. Onlar çok beğendi. Çünkü onlar da benim gibi giyiniyordu. Aslında her şey yolunda gidiyordu. Gidiyordu gitmesine de ufak bir ayrıntıya atladım. Ben o kadar cips tüketince cildim çok yağlandı. Üstüne yüzümü sivilce bastı. Tarz yapacağım derken kendi kendimi bitirdim. Devamlı ağlayıp zırlıyorum. Depresif takılıp Facebook'a atarlı sözler yazıyorum. Derken bu